Arkadaşlar geldik gene Ganyu'yu açalım mı açmayalım mı sorusunun cevabına. Şimdi rate up'ınız yoksa eğer Ganyu banner'ında, yani yüzde yüz Ganyu çıkartacak değil iseniz bence e, açmaya değer bir banner. Çünkü Noelle var, Xingqiu var, Xiangling var. Bunların üçü de gayet güzel support karakterler. Özellikle Noelle. E, bu mesela on ikinci katta toprak hasarı ihtiyacınız son derece artıyor. Abyss'te yeni değişikliklerden sonra. Noelle bayağı iş yapar. Ee, ya da eğer elinizde herhangi birinin üç dört konsu varsa altı altıya tamamlama mevzunuz varsa şey yapabilirsiniz. Çıkartabilirsiniz. Ganyu nasıl bir karakter? Ee, çıktığı gün test edeceğiz zaten. Yayına katılanlar olur. Yayına katılmasanız da YouTube'a video atacağım zaten. Ne olursa olsun ama hiçbir şekilde şey değişmiyor abi. Şey yapmayın. Gelir gelmez direkt açmayın bunu. Bekleyin. Bir insanlar açsın videosunu görsün, bir test etsinler. Amos Bow'la nasıl oluyor? Normal dört star bow'larla nasıl oluyor? İşte free to play basic şey veren var ya, physical hasar veren bow'la nasıl oluyor? Bunlara bir bakın. Ganyu bakalım elinde diğer bow'larla da aynı şeyi sağlıyor mu? Efendime söyleyeyim, <clears throat> enerji recharge kastığın zaman o şey oluyor mu? Bunların hepsini tek tek test edin. Onun dışında bunları yapmadıktan, hani bunları görmedikten şey yapmadan, bunları görmeden direkt cart diye pullamayın. Acele etmeyin bence. Ben mesela çıkartacağım benim yan hesaba. Yayındaysanız hemen görürsünüz. Benim yayından çıkaracak iki üç arkadaş daha var. Amos Bow'u olan da var. Test edecek abi herkes. Yapılan hasarları bilmem neleri görürüz.
無駄 な時間を過ごしてると仕事が終わらないわよ。
Ona göre karar verirsiniz. Aceleci olmayın. Noelle, Xingqiu şeye gelince, Xiaoling'e gelince hepsi gayet iyi. E, Xingqiu'nun zaten şeyi var. E, Keqing'le falan güzel gidiyor varsa Keqing'iniz. Xiaoling bayağı iyi. E, her türlü combo yapabiliyorsun. Noelle'i zaten söylemeye gerek yok. Gayet iyi bir healer. Benim e, elli, elli level olduktan sonraki bir tane A R elli videom var. Orada benim altı altı Noelle var. Ona bakabilirsiniz. Gayet güzel karakterler. Yanındakiler iyi yani. Banner kötü değil. Yeni başlayan arkadaşlar kesinlikle atsın zaten. Yeni başlıyorsanız e, bu üç karakter de bayağı yardımcı olur size. Hiç düşünmeyin yani. E, ama uzun zamandır bekleyen edenler varsa zaten siz planınızı programınızı yapmışsınızdır. Yeni başlayanlar için güzel bir şey bu. Onun dışında ne geliyor? İşte şeyin hikayesi geliyor. Ganyu'nun hikayesi. Kaçta açılıyormuş bu? Adventure level kırk olmanız lazım. kırk olduğunuz zaman bunu yapabiliyorsunuz. Başka... Bir de şey geliyormuş ya. Ha, silah banner'ı var. Silah banner'ına konuşmadan önce aylık bir şey geliyormuş şimdi oyuna, resim. beş dolar veriyorsunuz. Günde kırk resim veriyormuş ve resim sınırınız yüz altmış ya, onu yüz seksene çıkartıyormuş. Bence kesinlikle değmez almaya. Yani benim tavsiyem <laughs> beş dolar harcayacaksanız gider diğerini alın. doksan primogem veriyor zaten. Onunla daha fazla resim alırsınız günde yani. Eğer amaç resim ise. Hiç gerek yok ona. Tamamen para tuzağı yani. Bu şeyle Ganyu ile beraber direkt gelecek mi bilmiyorum. Yazmamışlar daha da.
Eğer gelirse bence kesinlikle değmez. Normal günde doksan Primogem veren daha iyi. dört starların hepsi. Yani o dört starlar hepsi çok güzel. altı konsta falan. altı konsta olmasa da gayet iyi. Onları support olarak çıkartabilirsiniz ya.
休むことも大事 だ けど、気を抜きすぎてはダメよ。
Gayet iyi olur yani. Ya Venti gelir falan değil. Yani abi işte kendinize karar verdiyseniz iyi. Silah banner'ına gelince. Silah banner'ı beni de acayip cezbediyor şu an. Ee, Amos Bow o kadar değil. Çünkü ben benim ana hesapta açılacak şimdi Perşembe günü. Ganyu'yu çıkarmayı düşünmüyorum ana hesabı. Fakat bu Skyward Pride e, şey için bayağı iyi oluyor, Noelle için altı altı falan. E, kafamı kurcalamıyor da değil. Ama benim hesap bildiğiniz gibi bir aydır kapalı, Primogem falan yok. <laughs> O yüzden benim hesaba yani biraz zor. Biraz zor çıkartırım yani. Bakalım ne olacak yani. <clears throat> E yani aynen, anladın mı? doksan Primogem her türlü daha iyi yani. Venti'ye <clears throat> yani abi. O da bir mantıklı. Ee, onun dışında yanındaki dört starlar çok kötü ya. Yani eğer mesela elli tane attınız daha önceden silah banner'ına, silah çıkmadıysa falan atabilirsiniz. Ama e, sıfırdan hiç silah banner'ını atmamış biri için kesinlikle e, tavsiye etmiyorum ya bunu şey yapmanıza. Neydi onun adı? E, açmanıza. Çünkü dört star silahlar hiç iyi değil ya. Favonius Bow var zaten bedava. E, Sacrificial Sword var. Yani kime kullanacaksın? Belki Qiqi'ye. Yani hani onda değmez, Favonius kullanırsın. Hani dört star silahlar çok çok iyi değil. Bell var zaten, o da iyi değil.
休むことも大事だけど、気を抜 きすぎてはダ メよ。
E, o yüzden çok tavsiye etmiyorum yani eğer sıfırdan açanları. Hani böyle bastıysanız, belli bir yere kadar geldiyseniz hani atın da, onun dışında sen direkt beş star'a yakınsanız o öbür türlü çok yanındaki dört starlar iyi değil çünkü. Yani Rust Must olsaydı, ne bileyim işte bir e, Widsith olsaydı, Favonius Sword ya da işte e, Lion's Roar falan olsaydı mızrak olarak, mızrak gerçi zaten çok iyi bir dört star mızrak yok hatırladığım kadarıyla. Çifte <clears throat> silahlarda ne vardı? Onda da var mı dört star iyi? Onda da çok iyi bir şey yok galiba da. Yani Favonius'lar falan herhalde.
無駄 な時間を過ごしてると仕事が終わらないわよ。
Eyvallah, hoş geldin. Pride bütün Claymore'lara karakter. Aynen aynen, Pride bayağı iyi bir silah ya. Pride gayet iyi bir silah yani. O yüzden iyi olurdu yani. Her şeyini Noelle için vereceğin değer mi? Ya ben Noelle'den çok memnunum yani. Gayet iyi karakter. Özellikle yani Skyward Pride'ın olmasa bile Noelle'e şey de koyabiliyorsun. Neydi onun adı? Ee, craft edilen silah var ya, o da gayet iyi gidiyor. Gayet güzel. Ee, o yüzden Noelle ya bu banner eğer açmayı düşünüyorsanız, özellikle rate up'ınız yoksa yani hani Ganyu istemiyorum ben, açsam mı açmasam mı diye düşünüyorsanız Ee, Noel olduğu için altı altı pulllayabilirsin. Aynı şekilde Xingqiu ile Xiaoling de gayet iyi ya. Her türlü kullanırsın. Xiaoling'in mesela dördüncü konsunda ultisini yüzde kırk daha uzun süre tutuyor üzerinizde. E, ateş hasarını, Fatuilerin kalkanını kırmak için hani Xiaoling'de basarsın ultiyi geçersin yani.
無駄な時 間を過ごして ると仕事は 終わ らないわよ。
Çok çok iyi olur. Ee, yani çok güzel karakterler onlar. Onları çıkartabilirsiniz. Banner iyi. Ama silah banner'ı dediğim gibi biraz riskli ya. Ee, silah banner'ı biraz riskli. Yoksa şey yapardım yani. Silah banner'ını atmak isterdim. Benim ana hesapta iki ya da üç tane falan attım silah banner'ına. Hiç atmadım yani. altmış tane falan atmış olsam bir yirmi daha atardım. Denerdim şansımı da. Onun dışında başka bir şey yok. Ganyu'nun silahı. Aynen ya, öyleymiş. Favori silahı Amos'tu olması lazım. Ee, o şekil. Bakalım gelsin, iyice göreceğiz ya.
ふんふん。
Albedo istiyorum. Dilo Cons çıktı. Albedo'dan başka bir şey istemedim. Ayakaya kadar biriktireceğim şimdi. Ee, Rate up var. E, rate up varsa atmaya devam et. Belki çıkar Albedo'ya. Daha gitmedi. Banner burada. Daha burada. Ganyu çıkarınca silah banner'ına da basayım mı? kırk beşte o da. E bas o zaman ya. Bas kırk beş ise bir otuz beş tane daha, yani bir otuz tane falan daha attım mı çıkması lazım. yetmiş seksen arası rate up bayağı yüksek şeydi. Genel altmış yetmiş arasıydı hatta galiba. altmış yetmiş arası bir tane şey vardı bizde. Genshin Simülatör. Gel bak buradan göstereyim Open New Ben videoda da arkadaşlar merak edenler görmüş olur bunu. Genshin Simülatör diye bir şey var. Silah seksende garanti de mesela silah banner'ı gel buraya, weapon banner bak. Onlu pull bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedide çıkıyor bak, gördün mü?
冒険も商売もチャンスは一瞬なの。
altmış yetmiş arasında genelde çıkıyor. Ee, şeyde de bak bir daha yapayım. bir, iki, üç. Ha, burada erken çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak gene çıktı. seksene kadar gitmiyorsun yani bu simülatörde. Gösterilen o. Şey içinde beş star içinde genelde şeyde çıkıyor işte.
うん。
yetmiş seksen arasında çıkıyor karakterde. Silah da altmış yetmiş arasında. Bak bir daha yapayım. iki, üç, kırk, elli, altmış. Bak tak çıktı. altmış yetmiş arasında genelde çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı da çıktı. iki, o erken çıktı. iki. Bak hiç şeye gitmiyor. seksene kadar gitmiyor. altmış yetmiş arasında hep çıkıyor bak. yetmiş pul attığın zaman genelde. iki, üç, dört, beş, altı, hop yedi. Bak bir daha geldi. Gördün mü? Ee, valla yani iş, genelde burada işte hesaplananlara vesaireye göre e, şans yüksekmiş, rate up şansı.
無駄 な時間を過 ごしてると仕事は終わ ら ないのよ。
Burada da işte bak şeyde çıkıyor genelde seksende. Gel abi seksen, hop seksende çıktı, gördün mü? doksana hiç gitmiyor burada. Çok çok nadir Diluc çıktı, geç. Çok çok nadir bak yetmişte erken çıktı. Erken çıktı. Hiç doksana şeye gitmiyorsa hop bir dahakinde çıktı, gördün mü? Genelde öyle oluyor yani.
Ee, vallahi yani tamam şansına bağlı da taşıması. Ee, biliyorum yani doksana kadar bekleyen çok kişi oldu. Hani o biraz şanssızlık işte de. Genelde söylenen bu yani. Genelde söylenen bu. Hani onun için kendiniz oturun düşünün, karar verin abi. E, pullayıp pullamayacağınıza. Gene kişisel tercihe kalıyor ama dediğim gibi sıfırdan basıyorsanız e, Ganyu'nun silahını çıkartmak için sıfırdan değmez bence ya. Bu dört starlar çok kötü çünkü ya. Değmez yani. Değmez. Onun için ona göre karar verin. Bakalım bir açılsın bannerlar şeyler. Yayına gelirsiniz abi zaten. sekizde pullayacağım, direkt bakarsınız. Ya da YouTube'a videosunu atacağım.
無駄な 時間を過ごしてると仕事が終わらないわよ。
Oradan da bakabilirsiniz. Karar verirsiniz. Şuradan bir de bu videoyu izleyenler bu dakikasına kadar küçük bir şey göstereyim. Bu da benden size ödül olsun. Nerede abi o? Gel abicim. Şunu da kapanış resmi olarak koyalım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bence güzel banner. E, açmaya değer bir banner. E, gayet iyi kutu. Yandaki karakterler iyi. Ama eğer illa Ganyu istemiyorum diyorsanız netice işte kişisel tercihe kalıyor en sonunda yani. Ama yanındaki karakterler güzel. Bir sonraki videoda görüşürüz.